Bir soru soralım, bilirse derviş olak demişler. Yolda gelirken diyor, gece, gece kurbağasını haplamış böyle, tutmuşlar, medrese almış, çevrelerine koymuş, gelmişler. Efendim rahmetli geldi, buyurun buyurun ağalar buyurun. E, oturtturmuş, hoş hoş neyse. Sohbet olduktan sonra orada dervişlerden birisi ağalara demişler ki efendi burada derviş olun falan demişler. O da onlar demişler ki efendi bir sorumuz var, eğer bilirse olacağız. Peygamber sorun Cenab-ı Hak bildirirse biliriz demiş. Neyse. Buyurun demiş. Ne soracaksınız? Sorduğunuz cevabı, sualın cevabını ben mi vereyim, benim dervişim mi versin? Hacı Anaç için biliyor musun?
He.
O da demişler ki fark etmez. Sen soracağınızı beni bırak, benim dervişim onu bilir demiş. Hacı Anaç için. Hadi bakalım ana Hacı Anaç diyor efendim rahmetlik. O mübarek bir rabıta yatıyor, gözünü açıyor. Efendim diyor, dünyayı dolaştım.
Hı.
Hiç tek bir hayvan görmedim. Hepsi çift. Tek bir kurbağa gördüm diyor. Tek olarak.
Allah Allah.
Onun eşi de bu olsa gerek diyor. Açıyorlar ki kurbağa orada.
Allah Allah.
Derviş oldular ama şeyde yaratmadılar dedi rahmetlik. <laughs>
Şuna bak. Gözünü yumuyor, dünyayı gezdin görmediğim şey.
Ne var yok Mustafa?
Size bak.